Safahat isimli kitabının 289. sayfasından okuyorum size. Aynen okuyorum. Fransızların nesi var? Fuhşu, bir de ilhadı. Kapıştı bunları 20. asrın evladı. Ya Alman'ın nesi var? Zevki okşayan birası. Unuttu ayranı, matuha döndü kahrolası. Heriflerin hani dünya kadar bedayii var, ulumu var, edebiyatı var, sanayi var. Giden birer avuç olsun getirse memlekete, döner muhitimiz elbet muhiti marifete. Dilenci mevki milletlerin içinde yerin, ne zevki var bana anlat bu ömrü derbederin. Şimale doğru gidersin, soğuk bir istikbal, cenuba niyet edersin, açık bir istiskal. Aman Grey, bize senden olur olursa medet, kuzum Puankare, bittik inayet et, kerem et dedikçe, dediler karşıdan inayet ola, dilencilikle siyaset döner mi hey budala? Akif sesleniyor. Siyasetin kanı servet, hayatı satvettir. Zebunkeş Avrupa bir hak tanır ki kuvvettir. Donanma, ordu yürürken muzafferen ileri, üzengi öpmeye hasretti garbın elçileri. O ihtişamı elinden niçin bıraktın da bugün yatıp duruyorsun ayaklar altında? Kadermiş öyle mi? Haşa bu söz değil doğru. Belanı istedin, Allah da verdi, doğrusu bu. Devam ediyor. Bir alay mektebi ali denilen yerler var. Mektebi ali, yüksek mektep demektir. Ta o zamandan başlamış rezalet, dikkat ediniz. Kur'ansız eğitim. Bir alay, yani bir sürü mektebi ali, yüksek mektep denilen yerler var. Sorunuz bunlara, millet ne verir? Milyonlar. Şu ne? Mülkiye, bu tıbbiye, bu bahriye, o ne? O mu baytar, bu ziraat, şu mühendishane. Çok güzel, hiçbiri hakkında sözüm yok, yalnız ne yetiştirdi ki şunlar, acaba anlatınız. Ne yetiştirdi bunlar diyor o zaman. İşimiz düştü mü tersaneye yahut denize, mutlaka adetimizdir, koşarız İngiliz'e. Bir yıkık köprü için Belçika'dan kalfa gelir, hekimin hazıkı bilmem nereden celbedilir.
Mesela bütçe hesaplarını yoktur çıkaran, hadi maliyeye gelsin bakalım Monsieur Loran. Hani tezgahlarınız nerede, sanayi nerede, ya Brüksel'de, ya Berlin'de, ya Manchester'de? Biz ne müfti, ne imam istemişiz Avrupa'dan, ne de ukbada şefaat dileriz Rimpaba'dan.